Acil müdahale ve ilk yardım uygulamaları.
Bildirime başlamadan önce öncelikle 1972 yılında Türkiye Trafik Kazaları Yardım Vakfı olarak Doktor Muhittin Ülker'le başlayıp Doktor Rıdvan Ege hocamızla bayraklaşan acil yardım konusunda Sayın Rıdvan Ege hocamızın başkanlığında bildiri sunmaktan gurur duyduğumu ifade etmekteyim. Trafik güvenliğinde acil müdahale ve ilk yardım uygulamaları. Türkiye dahil 134 ülkenin sağlıkla ilgili 67 uluslararası kuruluş, Dünya Sağlık Örgütü öncülüğünde benimsenen 2000 yılına kadar herkese sağlık hedefinden oldukça uzak olduğumuz, benimsenen bu evrensel hedefin ve uluslararası andın gereklerini yerine getirilmesi bağlamında ciddi ihmallerimiz olduğu açıktır. Özellikle sağlık alanında yapılan bilimsel araştırmalar, sağlıklı insanın ekonomik, sosyo-kültürel kalkınma ve gelişmede üstlendiği yaşamsal rolü daha da netleştirmektedir. İnsana dönük yatırımların